Evet, yayınımız başladı mı? Yayınımız şu an başladı mı? Yayın başlamıştır diye düşünüyorum. Evet, başlamış. Yayın baş. Evet. Evet, hoş geldiniz. Bugün Gizemli Güç kesiti geliyor. Evet, Ekse bana yayın açtı. Ben de açayım dedim. Bir dakika bunu. Bizim yine bizim ee, K S M'ye bir şey bir oyun indiriyor Steam'den. Ne indiriyor ben bilmiyorum. Bu arada Population beş Cheesy Soul çıkmış. Bir dakika, ben şimdi ee, Populate Time ama yani gizemli güçe bakalım.
Fındıklı krema.
Ekse bana yayın açtı. Burada arkadaşlar. Yayın aç bak. Kanka seyahat. Birazdan Gizemli Güç altmış iki finalden bir kesit, kesit daha gelecek. Yayın aç. Yayın başladı. Yayın başladı kardeşim. Başladı yayın. Gözünüz önünde açıyorum bak. Yayın başladı yazdım. Birazdan görür. Birazdan görür. Hadi bakalım görecek mi? Görür, görür neyse. <laughs> Benim ezim çıkıyor. Ay deli var. Ya deli var ya. Ben bunu gösteririm ya. Neyse bak burada. Evet burada. Evet. Hadi bakalım. Seyah. Seyah kardeşim seyah. Hadi bakalım. Şimdi genelde bu arada e, dün şey çıktı bu arada. E, Skibidi San Francisco bölüm beş çıktı. İzleyebilirsiniz bakın burada. Bölüm beş çıktı. Ruhani Varlık adında bölüm. Bu bölümü izleyebilirsiniz. Bakabilirsiniz. O kendine o o o vallahi koyduk. O o kendine vurduğumu vallahi koyduk. Şimdi e, bundan sonra ne gelecek? Şey Salih Anskur ve Yifer Anskur öldü mü? Öldü mü? Devamında ne olacak lan hepsini öğreneceksiniz. Ama şimdi bunların hepsi sürpriz. Buralar sürpriz. Neyse. Ee, başka ne var? Şimdi abi alacak ama evet. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Evet. Evet. Ata, atamızı saygıyla sevgiyle anıyoruz. Neyse. Clash Royale. Evet. Clash Royale hakkında bir Clash Royale oynuyorum evet ben. Ben bu arada Clash Royale oynuyorum.
Sadece Brawl Stars oynamıyorum. Clash Royale oynuyorum. Kasırga Reis bizim aha, çılgın okul müdürü.
Oh. Ah.
Oo, adam adam müdüre adam şey teki vermiş müdür.
Spordan çıktım dostlar. Biraz kendimi fazla zorlamışım. Vallahi hiçbir yerim tutmuyor. Abi oğlum ne olmuş? Gözlerim falan da kızarmış.
Hadi. <laughs> Eksi hala gelmedi bu arada. Neyse boş ver, neyse. Eksi hala gelmedi. Biz de o zamana kadar ee, ne olacak bilmiyorum. Clash Royale'de ve satak. Evet, burada aa, ödüller de var. Wow, ödüller. Kral krala adında bir ödül aldım. Bu ödüllerde başka ne var? Oo, ay iki tane ödül var. Açalım şunu. Ay yap oğlum lan bu. Ama bak ben bundan neydi ya? Ben bunları sevmiyorum ki zaten. Aha beş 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 taş. beş taşa ne yapılır? Hiçbir şey. Oo. Güzel bir şey geliyor mu? otuz tane verdi. İsmail Y K geldi. Aynen, yükselmem gereken karakterler var. dokuzuncu seviyedeymiş bu. Hayalet. Hayalet Casper. Hayalet Casper. Sen ne koysak biliyor musun? Daha seviyesi daha yükseltmemesi. Daha yükseltmedi bunun seviyesi. Eee kimi koysak biliyor musun? Nereye koyalım bunu? Pekka çok güzel çalışıyor. Ananı, hayır ya, yanlış. Okçular, okçular bize lazım. Okçular bize lazım. Harbiden diyorum lazım. Neyse bu çabuk bir süre burada kalsın. Yükseltmem gereken karakterler var. O bu lan buymuş ya. Ben de diyorum karakter yükselteceğiz falan. Neyse. Hadi başlayalım. Şimdi yani az kaldı. Okçuları koy. Arkasına da Pekka'yı koy. Abi bu nedir ya? Buzdağı çıktı. Lan hayır, oha. Ulan bu karakter çok ulan. Bekle, askerleri koy. Barbarlar. Barbarlar koşun. Hayır alsın. Ya kardeşim şuraya gitmeyin işte ya. Ya buraya gitmeyin işte ya. Kardeşim buraya gitmeyin ya. Alev topu. Alev topunu gönder.
Alev topu. Abi patlayacak. Kardeşim bu nasıl iştir ya? Bekle şunu koy. Ya da Pekka'yı koy. Pekka Pekka. Mini Pekka'yı. Ne zaman bir Pekka gelecek bilmiyorum. Ya kardeşim şununla, şununla uğraşma işte ya. Ya kardeşim ya siz oğlum siz nasıl siz nasıl işsiniz ya? Lan oha ya. Birader sen hayırdır? Hayır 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 patlayacak ya. Hayır ya sakın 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 sakın. Sakın birader sakın ya, öldüler ya. Ya öldü ya. Patlat lan şunu. Ya hayır patlayacak. Sen bir git. Allah Allah. Kardeşim böyle iş mi olur ya? Şuraya koy. Yok şuraya koy. Kardeşim şununla ilgilenip ilgilenip durma ya. Ya bu nasıl güçlü takım? Birader. Birader bu adamlar bizi taşak geçiyor ha. Ya birader sen hayırdır? Bunu, onu bu arada o, oraya nasıl geldi? Ben onu anlamadım hala. Aa. Ya yeter vallahi yeter. Oğlum siz bir... Ya birader o ben o şey bende yok ya. No patladı ya. Ya birader. Ya birader birader hayır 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 sakın sakın sakın. Sakın sakın sakın. Ya birader ya kardeşim böyle iş mi olur? Böyle iş mi olur? Ay, oyun oyun ya. Supercell abi vereceğin takımın var ya. Supercell abi vereceğin takımın arasında var ya. Bir kaybettik ya. Hiç puan kazanamadık. Kaybettik oğlum, kaybettik zaten ya. Birader. Aa, kupa kaybetmedik lan. Artı yedi. Kardeşim kupa kaybetti tamam. Artık kupa kasma diye bir şey yok mu? Ha bu ne ya kardeşim? Tamam sen bir git. Tamam anlıyoruz anlıyoruz tamam biliyorum ben bu oyunu yıllar ben, ben, ben bu oyunu yıllar önce oynadım. Tamam tamam hadi çık çık. Sonuç günleri başvur falan filan neyse. Kupa yolu.
Kupa bir dakika. Kupa yolundan kısak ya biraz. Abi birazcık daha oynayak ya. Valla. Bak güçlü takım verme. Oyun güçlü takım verme artık. Pekka'ya gönder, bol şans. Şuraya teşekkürler diye. Okçular. İleri. Abi geldi gene bak, devcil geldi. Adama koydular oğlum. Ya bir, bir tane daha Pekka geldi. Ya birader ne oluyor oğlum? Bu ne oğlum? Lan! Oğlum bu adam içimizden geçiyor. Oğlum ben bittim. Lan <laughs> ilk bölümden öldüm. Oğlum ben bittim. Lan ilk bölümden öldüm. Öldüm lan. Allah Allah. Ya adamlarını gönderdi yemin ediyorum. Ya Supercell. Supercell abi sen niye bunları gönderiyorsun? Sen böyle takımı niye gönderiyorsun? Ya hayır. Abi çok az. Az kalmış lan. Çabuk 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 oğlum, dolu alet topu. Çabuk geliyor. Yes. Kazandık. Adam sinirlendi. Az kaldı. Oğlum bir şey ver, bir şey de ver yani. Bir şey de ver. Oo birader. Hangisini seçelim? Bu. Bu olsun. Birader bize karakterler geldi geliyor. Seviye aha şunu yükselt. Bu arada bunlar bedava değil ha. Tamam, altıncı seviyeye kadar yükselttik. Kardeş bir de büyük Pekka varmış burada. Benim bildiğim kadarıyla büyük Pekka var. Ha, Pekka bak. Pekka direkt büyük Pekka var. Pekka, e, Pekka ile aha ödül. Ya kardeşim altmış tane verdi, tamam güzel.
Kimi seçsek? Kim buradan atsak diye düşünüyorum. Bence bunu atak. Bu hiçbir şey yaramıyor. Evet tamam. Hadi o zaman. Yayınlanmasına on dakika kaldı. Eksa hala gelmedi. Eksa neredesin Eksa? Hadi bakalım askerler. Yürüyün be aslanlarım. Hayır geldiler ya. Ana baltalı geliyor, baltalı geliyor. Tamam, bir tanesini biz yok ettik onu. Yok edecek lan. Onu yok edersen kaysın. Koş. Koş barbar. Allah geliyor. Lan geldi. Lan çabuk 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 çabuk. Benim sesim çok kötü olabilir. O yüzden onun için kusura bakmayın. Barbarlar koşun. Aman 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 aman. Tam zamanı, tam zamanı. Koş. Lan çabuk lan çabuk çabuk sen. Neyse yok kadar sen yok kadar artık yani ne yapalım. Boom. Evet, yok oldu. Hadi bakalım. Yayınlamasına çok az kaldı. Hiçbir şey vermiyor zaten. yirmi tane verdi. Verir la. Verir la. Ah, üç tane. Tamam, üç tane yıldız. Oo, otuz beş çok iyi verdi lan. Abi bir tane A. Bu. Ne arıyorsa artık bilmiyorum. Yani ha. Tamam. Hadi yükseltelim şunu da bin. Max seviye yapmamız lazım bazı karakterleri.
Son maç. Hadi son maç. Son maç. Gönder şuradan devi. Devcili. Bol şans. Allah razı olsun. Ananı. Hayır. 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 Pekka Pekka Pekka'yı öldürecekler. Pekka tek atar ya. Pekka tek atar. Ya hayır. Bir tane daha Pekka gönderdiler. Koş. Uçanlar koşun. Yedi dakika kaldı çabuk. Ananı. Yazıklar olsun. Çok strateji bir oyun. Ya en iyi oyuncumuzu. Abi ya öldü, çoktan öldü. Gitsen ne yazar birader? Ya oğlum bir gidin. Öldür öldür, tek tek öldürün. Ya Pekka geldi. Pekka'nın ben anası. Anana anana anana. Ya öldürdü ya. Of. Of. Direkt ben niye ya? Neyse onunla ilgilenmiyorum. Boşver. Heh. Hadi bakalım. Devcil. Gönder devcili. Zamanı geldi. Hayır, barbarlar geldi. Yok oğlum, barbar değil bunlar. Oduncular geldi. Oduncular. Bum bum bum. Barbarlar gidin. Koşun. Koş. Pekka geldi. Öldür, uzaktan öldürüyorlar. Uzaktan. Hayır, koşun. Geri istiyorum. Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum. Şu an paramı geri istiyorum. Ya birader. Dolandırmacılık bu oyun ya. Bu oyun işte bu yüzden sevmiyorum kardeşler. Haber yapacak bir şey bulamıyorlar. Yani. Lan ben ne diyorum?
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. İmana geldim ben şu an. Şu an imandayız. İmam, İmam, İmam Hatip. İmam Hatip'e gidiyorum arkadaşlar. Pekka öldür. Pekka öldürsün. Adamsın. Evet kazandık. Hadi. dört dakikamız kaldı. Çabuk. dört dakika kaldı. Bravo. Allah razı olsun. Neyse. Hadi sen de açıyoruz. Hadi. beş yüz altın ver. Neyse. Al şuradan. Hadi. Çık buradan. Çıkalım şuradan. Hadi bakalım. Şu an bütün görevleri tamamladık. Hem de kes. Kellez yerle. Geliyor evet, iki dakika kaldı. Eksi hala gelmedi, bir dakika. Eksi gelmiş mi? Aa, eksi gelmiş ya. Hoş geldin Eksi ama bir dakika önce yazmış. Hoş geldin Eksi. Hadi bakalım. Gelecek. iki dakika sonra geliyor. Evet. Birazdan gelecek. Merak etmeyin. Yayın. Hadi bakalım. Şimdi birazdan izleyeceğiz. Birazcık bekliyoruz. Aç. Kendimden tamam açtım. Şimdi bekliyoruz. Ee, hadi altmış saniye sonra geliyor. altmış saniyesi kaldı. Gelecek ama kesin çok kısa ama yapacak bir şey yok. Ama yabancı gizemli güç altmış gizemli güç altmış ikinci bölüm falan bölüm geldiğinde ben bir countdown yayını açacağım. Yani evet. Oyunlar oynayacağız. Haydi oğlum. Hadi. Geliyor. Geliyor. iki dakika kaldı. iki dakika sonra geliyor. altmış saniye sonra yayında. Vallahi. Şu an benim üzerime hep uyku çöktü. Vallahi öyle bir uyku çöktü ki. Beklemekten aç oldum. Beklemekten aç oldum. İlk gösterim kısa bir sonu başlayacak ve başlıyor. Evet, başlıyoruz. Hadi bakalım.
Yapı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Son bir dakika. Evet. Bekleyeceğiz. Hadi bakalım. Geliyor mu? Gelecek. Geldi gelecek. Geliyor. Geliyor şu anda. Bir sabredelim. Hadi. Hadi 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 ya. Hadi gel, gelmiyor. Oğlum gel. Neyse gelecek birazdan gelecek, merak etme. Oğlum niye ismini Zerat yaptın ya? Zerat, Zerat valla. Aa tamam oldu. Gizli ajanın ismini koydu, koymuş eksi. Neyse adamın kendi kararı ama yapacak bir şey yok. Kesi kısa ama mük. İnşallah. Hadi bakalım. Geldi. Hadi. Oğlum. Oğlum açılsana. Lan. Ya senin gibi. Senin gibi. Vallahi oğlum bir dakika. Ya tam yayın başlayacağı sırada bu mu olur? Bir dakika. Aa tamam geldi. iki, dört nokta iki. dört. Evet. Şu an geldik. Başmış. Nasıl bir kesit? Bakacağız. İnşallah güzel olmuş. Yani efsane olur diye ama inşallah, hadi bakalım. dokuz. Evet. Bir dakika yedi saniye kaldı. eight hundred final. Tamam. Oğlum bu, bu yeni kesim çok kötü ya. Eski kesim çok iyi. Önceki kesim kadar uzun. Tamam. Hadi bakalım. Önceki kesit elli üç saniye. Oo. yirmi saniye kaldı. Evet. Hadi bakalım. Evet, son on beş saniye. on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır ve let's go. Hadi bakalım.
Gel lan buraya. Oha lan. Ne oluyor? Oğlum bizim lan karakterin ismini unuttum ben. Oha, ne oluyor? Efektler çok büyük. İsimden yabancı izlemeli kaç sene kaç sene oldu? Oha. Eksi arkadan geldi adam bıçakladı. Ne oluyor? Biraz detaylı inceledik sizi. Hadi bakalım. Lan. Oğlum bitti. <laughs> Niye gösterim? Abi. Oğlum. Oğlum bu ne? Ne oluyor? Bu detaylı inceleyeceğiz. Bakalım. Evet, buradan adam, adamı ezmişler. Adamı ezmişler. Ne de güzel yapmış ama ya. Aha bak bir, birisi geliyor bak buradan. Onu bıçaklıyor. Onu ama onu onun lazerlerle itiyor. Adam eğiliyor. Biliyorsun. Oha evet, X'e geldi. Yani X-Men geldi arkadan. Blue Cat. Ha, Blue Cat. Onu gitti şey yaptı. Onu lazerle ittirdi. O da kalkan açtı. Arkadan da X'e geldi. Aha. X'in tipe bak. Evet doğru tamam. Evet arkadan gitti onu bıçak, arkadan gitti onu bıçakladı ya da onu kurtaracak. Konuşmaları dinle. Bakalım konuşmaları dinleyelim. Nereden anlamadım o. Bir dakika.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
İkinizi de alkışlıyorum mu diyor burada. Ne diyor anlamıyorum. Gel lan buraya dedi. İkiye karşı bir öyle mi? He.
Gel lan buraya.
Tamam, ikiye karşı bir öyle mi? Demiş. X-Men uçmayı öğrendi. <laughs> Göklerde kartal gibi. Neyse çok kısaydı ama. Neyse güzel. Güzeldi. Güzeldi. Neyse hadi ben neyse hadi ben kaçtım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın ve bay bay.